Ve sevgili seyirciler, şimdi öğrencilerimizden biri bize çok ama çok güzel bir kitap e, getirdi. Bize bir kitap tanıtımı yapacak. Ben bütün öğrencilerimizin hafta içinde e, çeşitli kitaplar okumasından yanayım. E, kitap okumadan asla olmaz. Her zaman ders kitapları değil, bazen e, daha doğrusu bazen değil, haftanın bir iki günü e, kültür kitapları, romanlar ve hikayeler okumalısınız. İşte bu arkadaşlarımızdan biri benim bu dediklerimi zaten uyguluyormuş. Öncelikle bir alkış uyguladığı için. Ve mikrofonu yakın tutuyorsun. Bize hangi kitabı getirdin? Şöyle gösterelim.
Kitaplardan Korkan Çocuk adlı kitabı getirdim.
Evet, Kitaplardan Korkan Çocuk. Bu haftaki kitabımız Kitaplardan Korkan Çocuk. Susanna Tamaro'nun bir kitabı. Evet, bu kitabı sizin de alıp okumanızı tavsiye ediyoruz. Ee, kitaplardan ölesiye korkuyordu çünkü henüz hiç kitap okumamıştı. Ama kitap okuyunca bakalım hisleri nasıl değişecek. İşte arkadaşımız bize şimdi bunu anlatacak. Dinliyoruz seni.
Ee, öncelikle bu kitabı getirmemin sebebi Kitaplardan Korkan Çocuk adlı kitabı. Yani e, tüm çocukların kitaplardan korkmam, korkmaması gerektiğini onlara açıklamak amaçlı bu kitabı getirdim.
Evet.
Ee, bir de aynı zamanda Oktay hocamıza da çok teşekkür ederim. Bize e, bir kitaplık e, hediye etti.
Evet.
E, okulumuzdaki herkes gidip o kitaplıktan kitaplarını alabiliyor. Ben de bu kitabı aldım.
Peki şöyle öğrencimizi yakın gösterebilir miyiz? Kitabıyla birlikte yakın gösterebilir miyiz? Evet, işte. Peki. Bir başka öğrencimiz daha var. Hemen onun yanında duruyor. O da hepinizin yakından bildiği Haydi kitabını getirmiş. Hemen mikrofonu alıyorsun. Sen de kendini tanıt ve kitabından bahset.
Benim adım Eda Nur, soyadım Ezgin. Bu çok güzel bir kitap. Okudum.
Evet.
Ee, insanın içini açacak bir kitap.
Ne güzel.
Herkesin okumasını tavsiye ediyorum ben bunun.
Çok güzel. Ben zaten onu küçükken okudum.
Ee, ben bu kitabı bana hediye eden Turan abime bur- e, buradan ona teşekkür ediyorum. Onun sayesinde bu kitabı okudum.
Wow, harika. Çok güzel. Peki. Şimdi ben buradan tüm öğrencilerimize e, tavsiye ediyorum bu iki kitabı. Haydi kitabını özellikle tavsiye ediyorum. Bu kitabı okumanız lazım. Her çocuğun bu kitabı okuması gerekiyor. Peki bu kitaplarla bizi buluşturduğunuz için size teşekkür ediyorum bu hafta. Çok teşekkür ediyorum. Peki alkışlarla arkadaşlarımıza.